Adam saklanıp yüksek ihtimal kendini güçlendiriyordu. Bu arada adamı gördüm. Umarım o beni görmedi. Aynen o da beni gördü. Hop Ender Pearl adam base'ine attım. Düşmemek için abi. Şöyle adamı kırıyorum. Kırıldı adam. Aa, ki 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 öldü. Hemen kırıyorum. Hemen kırıyorum yatağı. Kırdım. Tamamdır. Hemen gapple diyorum arkadaşlar. Bir tane adam doğacak çünkü şimdi. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız dostlar? Doğdu adam. Merhaba kardeşim, nasılsın? Umarım iyisindir. Şöyle sana iki tane, üç tane, dört tane, beş tane, on tane, yirmi tane Victor G G. Tekrardan selamlar dostlar, ben Yağız ve bugün sizlerle beraber Minecraft arkadaşlar Bedwars'umuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak dostlarım bugün sizlerin de görmüş olabileceği gibi, başlıktan anlayacağınız gibi çok ama çok ama çok aşırı çok böyle bayağı bir zamandır arkadaşlar oynamadığımız bir sunucuda oynayacağız. Bugün arkadaşlar sizlerin de çok istediği Hypixel'deyiz. Hypixel, Hypixel. Tamam, şimdi arkadaşlar videoya geçiyorum. Videoda zaten her şeyden size bahsedeceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar ben baya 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 önce Hypixel'li videolar çekiyordum ve o videoları da bırakmıştım. Ya sebebi de çok belliydi yani, niye burada video çekmiyorsun derseniz arkadaşlar Türk sunucuları varken burada video çekmek istemiyorum. Hala da istemiyorum açıkçası. Niye biliyor musunuz? Çünkü bizim arkadaşlar Türk dostlarımız var. Bizden olan arkadaşlar sunucular var ve bir Türk sunucusunda oynamak varken neden bir yabancı sunucuda oynayayım hala anlamış değilim. Ve bir Türk sunucusu varken arkadaşlar ben de yabancı sunucularda oynamak istemiyordum. O yüzden bırakmıştım. Ayrıca Türk sunucularına arkadaşlar sizler de destek veriyordunuz. Türkler de destek veriyordu. Daha çok seviliyordu yani, öyle söyleyeyim ben size. O yüzden Türk sunucularında videolar çekiyordum. Ama son zamanlarda çok aşırı fazla böyle Hypixel'le video çek diye yorum geldi. E ben de sizi kıracak değilim arkadaşlar. Bir video çekeyim bari dedim. Ama Hypixel o kadar çok değişmiş ki. O kadar çok şey kaçırmışım ki. Hakikaten oyun bayağı değişmiş yani. Hypixel'i değiştirmişler. Ben arkadaşlar Türk sunucularında oynamayı bırakmayacağım. Bırakmam. Türk sunucularına devam ki. Sadece arada arkadaşlar Türk sunucularında olmayan belli başlı şeyler var. Mesela Hypixel'in Bedwars'u hiçbir sunucuda yok bence. Ben Hypixel'in Skywars'unu arkadaşlar beğenmiyorum. Güzel değil bence. Oynamayı denedim, biraz oynayamadım. Çok da laglı arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Hypixel laglı bir sunucu. Hatta bazılarınız lag pixel diyor. Bunun sebebini de biliyorsunuz. Sunucu yabancı olduğu için arkadaşlar bizim Türkiye'de bu sunucuya bağlanılmıyor. Türkiye'den çok pinkli bağlanılıyor falan. Ona yapacak bir şey arkadaşlar maalesef yok. Yine de Hypixel'in güzel tarafları var mı? Bayağı bir güzel tarafı var. Onları da görmek için çok nadir olsa da arada sırada Hypixel'de video çekebilirim. Tabi isterseniz. İsterseniz, bakın altını çiziyorum, sadece isterseniz. Hypixel sunucusunda da video çekebilirim. Zaten dediğim gibi benim bu sunucuya adapte olmam gerekecek arkadaşlar. Çoğu şeyi hatırlamıyorum. Çoğu şey değişmiş. Bir sürü dolu güncelleme gelmiş sunucuya. Doğal olarak fazla bir şey bilmediğim için fazla bir şey de yapmamı beklemeyin benden. Mesela bu map'i ben bilmiyorum. Bu map'te ilk defa oynuyormuşum gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Çünkü hakikaten map bilmiyorum. Ve ilk defa oynuyorum hakikaten map'te. Map zaten bana bir değişik gelmedi değil arkadaşlar. Değişik biraz map. Ama zamanla beraber dostlarım, siz değerli izleyicilerimizle beraber biz de bu map'leri öğrenebiliriz belki. Yani umarım öğrenirim. Bu arada oyunda kimse kırılmadı. Ben Hypixel'de oyunlar daha hızlı gider diye düşünüyordum. Herhalde map'ten ötürü çok hızlı gitmiyor oyun. Biliyorsunuz abi Türk sunucularına direkt pat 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 güm güm pat pat diye oynuyorsunuz. Böyle bayağı atarlı oynuyorsunuz siz abi. Ama burada öyle bir atar sezemedim arkadaşlar. Niyeyse bir yavaş oyun. Kimsenin birbirine vurası yok. Kimse birbirini kesmek için uğraşmıyor öyle çok aşırı fazla.
Mesela yanlardaki adamlar bana doğru hiç gelmediler. Oysa arkadaşlar burası craftrise olsaydı biz çoktan ölmüştük. Ben buna adım gibi eminim. Bu arada ben Ender Pearl attım abi. Ortaya gitmiştim çoktan. Hop adamın yatağını da kırdım. Adam da şurada bir yerde yol yapıyordu. Kardeşim sen bir yol yapıyordun ya. Kardeşim o yola devam et, o yola devam. Aynen öyle, hadi düştün, görüşürüz. Allah'a emanetsin Kardo. Kendine çok cici bak. Evdekilere selam söyle abi. İlk takımımız arkadaşlar eledik Hypixel'de. Bak abi, profesyonel oyuncu her yerde belli oluyor, görüyor musunuz? Profesyonel oyuncu her yerde profesyonel arkadaşlar. Ama hakikaten Hypixel'le oynamak zor. Çünkü ping var ve alışmadığım için arkadaşlar bana bayağı zor geliyor. Belki alışmış bir insan olsaydım daha kolay gelirdi. Daha kolay oynardım. Ama arkadaşlar beni şu an ilk defa Bedwars oynuyormuş gibi düşünebilirsiniz. Yani ben ilk defa Bedwars oynayan bir noob'um. Peki dostlar, ilk defa Bedwars oynayan bir noob'a ne tavsiye verirdiniz? Bana tavsiye verin. Evet, bekliyoruz. Evet, biri bizi kırıyor bu arada. Geçmiş olsun. Kırıldık yüksek ihtimal. Aynen, adam bizim bed'e gitmiş abi. Vah kardeşim, bizim bed'i kırdılar. Ben map'i çok bilmediğim için çok dağınık oynadım. O yüzden kolayca gelip beni kırabildiler. Sıkıntı yok kardeş, sıkıntı yok. Biz sıkıntı yaratırız zaten. Bizi kıran takım arkadaşlar Grey'di. Grey mi? Siyah herhalde o. Siyah değil de gri abi. Grey gri demek. Bu gri nereden geldi de bizi kırdı kardeş? Şimdi bak aklımda yine deli sorular var. Ahan da arkadaşlar Gri'nin map'i. Şimdi gri kardeş, sen öyle uzaklardan geldin. Mekanın sahibi benim dedin. Eyvallah. Yalnız kardeş, biz kardeş gelip mekanını senden almayı iyi biliriz, haberin olsun. O adam doğacak bu arada bir daha, bak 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 bak. Kardeş sen bize iş mi koydun lan? Bize şekil yapanın sonu mezarda biter arkadaşlar, haberiniz olsun ona göre. Tamam, oyunda üç takım kaldı. Bu üçünü de ben eleyemem abi. Çok zor. Bunların artık birbirlerini elemesi lazım ki ben onlara karşı bir şeyler yapabileyim. Zaten yatağımız gitti. Yatağımız gittiği için bayağı üzgünüm şu an. Kardeş bana yatak verin, yatak istiyorum. Yatacak yerim yok. Açım. Şu an dostlar bu arada Hypixel Bedwars'çular bana sövüyor olabilir. Ya bu çocuk çok kötü oynuyor ya. Ben biliyorum aranızda şu an bunu yapan var. Kesin var abi, kesin. Aha sarı takım da şurada bu arada. Sarıya gidelim arkadaşlar bir turda. Aa dur, sarı full tahtayla kaplamış. Onun altında yüksek ihtimal end taşı falan da var. Taktik yapıyor kendince. O yüzden arkadaşlar bir tane de balta alalım sarıya gitmeden önce. Tamam, baltamı da güçlendirdim. Sarıya doğru gideyim. Sarının umarım öyle güçlü bir seti falan yoktur. Varsa çünkü beni çok fena keser. Döver beni, fena döver hem de. Bu arada base'inde duruyor adam hala. Benim şu an adama gitmem bu arada büyük cesaret. Hakikaten büyük cesaret. Hiç yatağım matağım hiçbir şeyim yok. Adama gideceğim. Ama mecbur gideceğim abi. Ne yapayım? Bekleyeyim mi böyle? Adamların hiçbir base'den çıkmıyor ya. Arkadaşlar adam oturmuş base'in turşusunu kuruyor baksanıza. Ender Pearl'ü kullanmadım bu arada, gayet güzel. Şöyle gizliden gizliden arkadaşlar adam base'e giriyorum. Tamam, kırıldı adam. Selamun aleyküm. Gel. Aynen gel kanka, gel aynen gel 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 gel. Elendi. Adam tek yedi arkadaşlar. Elediğimiz üçüncü takım oldu bu. Aa son bir takım kaldı. O da Blue. Blue. Arkadaşlar Blue'yu oyunda şu an hiç görmedim. Bu ne demek biliyor musunuz? Yüksek ihtimal çok güçlü demek adam. Çünkü oyunda bana henüz gözükmediyse adam saklanıp yüksek ihtimal kendini güçlendiriyordu. Bu arada adamı gördüm. Umarım o beni görmedi. Aynen o da beni gördü. Hop Ender Pearl adam base'ine attım. Düşmemek için abi. Şöyle adamı kırıyorum. Kırıldı adam.
Öldüm. O kadar noob şekilde öldüm ki çok üzüldüm. Kardeş biz geliyoruz biz. Selamun aleyküm abi. Abi merhaba, nasılsın? Abi sana selam getirdik. Türkiye'den selam var abi sana. Hop abi senin yatak gitti, kusura bakmazsın değil mi ya? Hop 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 abi sen de gittin, sen de kusura bakma. Aha da ortaya geldim. Hop zümrüt bir. Hop zümrüt iki. Hop zümrüt üç. Hop zümrüt dört. Diamondları da aldık. Setimi update attım arkadaşlar. Tamam, bir tane de Ender Pearl aldım abi. Bu Ender Pearl bayağı işimize yarayacak. Şu anda kırılmamış adamlardan bir tanesini kıracağız. Zaten üç takım kaldık. Bir tanesi gri, bir tane de mavi kaldı arkadaşlar. O mavi ile griyi eledik mi oyun bizim. Tabii mavi ile gri önce bizi elemezse arkadaşlar daha güzel olur. Tercihim önce onların bizi elememesidir tabii ki. Mesela şu kardeş bize geliyor. Kardeş nasılsın kardeş? Şöyle biz sana doğru Ender Pearl'ümüzü atalım. Selamun aleyküm. Hop merhaba kardeş. Keşke Gapple alsaydık envanteri, niye almadık hiçbir fikrim yok. Hakikaten niye Gapple almadım ben? Neyse sorun yok. Şurada arkadaşlar pembe bir base var. Oraya gideceğim. Bir tane Gapple alacağım. Hatta o sırada bir de şöyle güçlendireyim bizim zırhı. Tamam güçlendik. Aha adam geldi, adam geldi, adam geldi. Gelme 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 gelme. Öldün. Şöyle Gapple yedim arkadaşlar. O adam bir daha gelecek. Şuradan ben zümrüt aldım. O zümrütlerle gelip buradan Ender Pearl alıyorum. Niye diyeceksiniz şimdi bana. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Adamı şaşkına uğratacağız arkadaşlar. Şaşkınlığa uğratacağız. Adam alev topu attı ya. Haberi yok ki yagizlol arkasında aslında. Tamam kardeşim hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Şöyle yatağa gitti arkadaşlar. Adam bir daha doğacak mı diye bakıyorum. Adam elendi. Harika. Arkadaşlar şimdi biz her şeyi şöyle buraya koyuyoruz. Her şeyi buraya seri koyuyoruz. Biz şu anda beyaz takımız. Hemen bir ölelim. Hemen bir ölelim. Tamam şu anda öldük. dört saniye içinde arkadaşlar base'de geri canlanacağım. Hemen canlanıyorum. Adam yok inşallah yakınlarımda. Bakıyorum. Adam yok. Harika. Hemen şuradan gerekli itemlarımızı geri alıyoruz. Gel kardeş, gel kardeş, gel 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 gel. Gerekli update'lerimi ve eşyalarımı aldım arkadaşlar. Şimdi ortaya doğru yardırıyorum. Mavi adama gideceğim önce. Başka adam kalmadı lan zaten, başka birine gidemem. Salağım ha. Bayağı salağım ha. Lan niye o kadar salağım ben? Tamam arkadaşlar şeye görün. İlk kez Hypixel'e geliyorum ya, o yüzden heyecan yaptım, heyecan. Aha adamın base'i burada arkadaşlar. Ama adam yok. Aa, aha adam orada diamond set almış. Oha, ben ne istiyorum ya? Ben geri dönüyorum arkadaşlar. <laughs> Korktum adamdan. Vallahi korktum, billahi korktum. Yani o kadar update'i kim görse korkardı bence abi. Gerçi şimdi arkadaşlar sizin aranızda profesyonel Bedwars oyuncuları vardır. Ben gittim diamond set aldım kendime, korktum çünkü. Ama şu anda hazırım. Şu an adamı kesmeye gidebilirim. Çok inançlıyım kendime çünkü. Aslında oğlum çok da güzel zümrüt geldi buradan. Şimdi bu zümrütleri alsam. Gitsem bu zümrütlerle ben. Bir turda şöyle en kralından kendimize bir Ender Pearl çeksek. Sonra Ender Pearl'ü adamın base'e pok diye atsak. Çok daha güzel olurdu ama çoktan adam base'e geldim. Adam ya base'in içinde ya da şu an o da beni kırıyor. Adam arkamdaymış arkadaşlar. Geçmiş olsun. Aa, ki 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 öldü. Hemen kırıyorum. Hemen kırıyorum yatağı. Kırdım. Tamamdır. Hemen gapple diyorum arkadaşlar. Bir tane adam doğacak çünkü şimdi. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız dostlar? Doğdu adam. Merhaba kardeşim, nasılsın, umarım iyisindir. Şöyle sana iki tane, üç tane, dört tane, beş tane, on tane, yirmi tane Victor G G.
Arkadaşlar iki oyunu da kazanıyordum aslında. İkincisini zaten kazandım. Ama ilkini de kazanıyordum. Ben orada bir an şaşırdım, korktum. O yüzden kaybettim. Yani Hypixel'in de Bedwars'u güzelmiş. Oynarım ben bunu. Evet dostlar, daha çok Hypixel'le Bedwars için videoya like atmayı lütfen unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım da izlerken eğlenmişsinizdir. Sizleri çok sevdiğimi arkadaşlar zaten biliyorsunuz. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayatınız boyunca o güzel yüzünüzden o güzel gülücüğünüzü umarım ki hiçbir zaman boyunca eksik etmezsiniz dostlarım. Hoşçakalın.